Arkadaşlar bugün Megatron bize geliyor. Evet arkadaşlar, bugün Megatron bizi gebertme gebertmeme challenge yapıyoruz.
Megatron yok oldu. Yok, devam ediyor.
Nasıl?
Nereye ki?
O zaman Optimus Prime'dan korunacağız.
Optimus Prime geliyor. Dur. Toprak sıkma, geliyor.
Ne?
Vallahi kalktım billahi kalktım.
Gel yat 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 yat.
Vallahi kalktım billahi kalktım.
Ses görmesin. Yat.
Ben çok iyi bir yerde yatacağım.
Kanka komple alanı buraya verdiği için böyle yapacağım ben. Hop.
Adam var önde. Emir öldüm maalesef.
Maalesef. Ananı sikeyim.
Nereden bu?
Araba geldi. Çektim çektim kilini çektim kilini.
Kilimi çaldı ya.
Ç- kilini çektim.
Şuradan bakın.
Ananı satayım. Bir yan yapabilsem. Hayır. Ya vuramıyor. Siz istediniz bunu. Kanka e, dört e, dört x'im var mı? Aldım.
Toprak kilimi çalmayı bırak.
Öldü bu.
Benimkini de etmişsin sanki.
Uy! Hile miyim ben?
Bak.
Hile miyim ben? Ağacın arkasından vurdum. Hile miyim ben? Videoya çektim. Videoya çektim. Ünlüyüm, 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 ünlüyüm. Arkadaşlar on yaşının en güzeli benim. Arkadaşlar on yaşında en güzel oynayan benim. Anladınız mı? Anladınız mı?
Ben, ben de on dörtüm.
Ne?
Ya da on üçün en iyi oynayanı. on dördün en iyi oynayanı benim.
Benim, benim, benim. otuz birim var.
Aa, burayı sislediler. Senin baygınlık çıkıyor. Toprak bak, ben kilimi çıkarmayı bırak, bak döverim seni.
Vurmuyor ki.
Orada adam var, nerede onu bil.
Aa! Alan gelir, hoş gelir. Alan gelir, hoş gelir.
Ben açayım adama senin için.
Alan gelir, hoş gelir. Alan gelir, hoş gelmez. Allah'ım inşallah çok hızlı yapabilirim bu işlemi.
Oo, toprak ben aldım.
En iyisi benim, en iyisi benim, en iyisi benim, en iyisi benim, en iyisi benim.
Toprak ben nasıl aldım?
Evet, Aldım.
Ben de sen aldım.
Hadi.
Hop güzel ben aldım burada.
Kra. Oy! <laughs> A F K galiba. A F K ise bebek gibi oldu. Kuş var ya, bebek gibi oldu.
Toprak Megatron yani Optimus geldi. Optimus için param
Biliyorum. İndireceğim onu şimdi. Oy! Gel! Vur vur vur.
vuruş geliyor çok arkadaşlar. Sen
Gel. Aa! Gel!
korkudan öldü.
<laughs> Titriyorum. Titriyorum. Nasıl bir maç çıkardık am?
Adam arabamı kaçırıyor.
<laughs> İki
Oğlum sen
<coughs> Ölüyorum.
ben A F K dedim. Gel artık.
Ölüyorum.
Adam arabamı kaçırıyor. Ne yapayım Toprak? Selam ver.
Oğlum geberdim am. Ya oğlum adrenalin alıyorum. Ben Aliko.
Bana aşırı mermi lazım. altmış mermi tek var.
Oy! En iyi vuruşlar.
Toprak M K'yı sana bıraktım haberin olsun.
Bu videonun ismi en iyi vuruşlar. Bu videonun başlığını en iyi vuruşlar yapıyoruz, tamam mı? La M K'yı bırakma demiştim. M K'yı bırakma demiştim.
Toprak benim acilen M dörde geçmem lazım. Ben de size yapacağım. Toprak hadi çabuk.
Optimus Prime'ı patlatıyorum. Bütün mermimle. Patladı patladı patladı. Oy! <laughs> En iyi vuruşlar listesine koydum bunu.
Aha adam var.
Kanka bu videonun başlığına en iyi vuruşlar koyuyoruz. Bu arada kankilerim. O, benim kilimi çaldın.
Kaç kimin var?
Kilimi çaldın. Ay pardon, kilimi çektin.
S iki G e-spor listesindeyim ben. Lütfen S iki G'ye alın beni. İsmim bile S iki G. Lütfen Baris abi. Benim otuz bir. Vay be, Optimus Prime'ın da mı ölümünü görecektik? Filmde ölüyor.
Evet, ben A V M'yi buldum.
Oğlum ben Optimus Prime'ı çok eskiden izlemiştim.
Hayatımın en sevdiğim silahı.
Optimus Prime normalde ölüyor muydu filmde?
Yok.
Oğlum burada niye ölüyor?
Ama biz öldürüyoruz.
Çünkü biz psikopatız.
Biz öldürdük ya.
Çünkü biz or...
Filmdeki
Biri mi vardı orada? Ben mi körüm?
he, o da.
Şurada biri mi vardı? Allah'ım. Neyse alan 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 buradaydı zaten.
Önümde biri var.
Alan buradaydı. Alanı şey verdi. Alanı şey verdi. Alanın dışarısındayız. Alanın dışındayız.
Oy.
Tam. Son bir tane kaldı.
Toprak istersen o da burada.
Ben attım, ben attım. Bombayı ben attım. Orada olabilir.
Ben ileriye alan
Korkutalım mı? Korkutalım hadi. Korkutalım şunu.
eğlenceli bir şey yapalım mı?
Korkutalım hadi. Bu arada bu videoya bin, bin like, şaka yapıyorum.
Oyun sonu bile.
Daha yeni başladık.
Toprak gel alanın içine versin.
yüz like falan filan gelsin. Bu arada resmen bir yıldır atmıyorum video. Resmen yani bayağı yeni başladık.
Toprak gel alanın içine.
Geldim oğlum, bir susam.
Bir dakika. Bir dakika. Son kişiye A V M kuşu deneyelim.
Bunu almasam olmaz. Bu arada videomu
sekiz x var mı? sekiz.
sekiz x'im yok ama altı x'im var.
altı x'den kullanmam. dört varken altı x kullanmıyorum ben.
Oğlum sen otistik misin? altı x'i sevmeyen mi var? Lan.
Seviyorum da dört varken altıyı kullanmam.
altıyı ben de attım. Ya bir sikme yaramıyor.
Toprak bir de arkadan bir tanesi çıkarmıyor. Seni vurur var ya. Çok güzel var.
Fras.
O ne? Kaya skorunu gördüm toprak yerde.
Lan biz otizm mi? Aa doğru, istediğimiz yere gidebiliriz.
Kaya skorunu gördüm.
Alanı buraya verdi. Duracak şimdi. Alanı buraya verdi. Duracak.
A- Adam ölecek.
Toprak bir yerde kaya sorun görüyorum sana.
Adam quit attı he. Kesin quit attı bak. Yüzde bir milyon quit attı.
O sırada toprak toprak için vurur.
Ah, vuruldu. Bu arada bu videonun başlığı en iyi vuruşlarsa biz de bunun hakkını veriyoruz.
Gördün mü? Yerde tutuyor ya.
Bunun için bir iki milyon like. Şaka yapıyorum. yüz like veya iki yüz like. on like de olur. Anne video yapıyorum. on like de olur. Canlı sağ olsun krallar. Siz rahat rahat izleyin yani. Canınız sağ olsun abici. Şuradaki tekneyi atayım.
Bu adam nerede? Toprak.
Bu arada arkadaşlar ben hile kullanmıyorum. Bu öndeki kırmızıyı nasıl aldığımı söylemeyin. Şöyle geldim buradan aldım işte. Bu da cihazın kendi özelliği. Bana hile derseniz sizi bulurum.
Hile kullanıyor toprak arkadaşlar.
Oğlum ben hile değilim. Seni bulurum he.
Şaka yapıyorum şaka. Toprak doğal olarak.
Senin özelliğin de öyle. O zaman sen de hilesin. Sende de öyle.
Vallahi bu adam yok oldu ya. Bak ben tam şurayı yerin altında.
<laughs> Adam öldü ama. Adam kesinlikle nerede biliyor musun? Bu adam pusmuyorsa adım toprak değil.
Kulübenin içinde.
Oğlum. Kulübede mi? Olabilir ha. Vur.
Bak burada da değil.
<laughs> Oha. Kanka ben kendim C dörtte patlatıyorum.
Vallahi yere
Oğlum bu ya alan çubuk gibi olursa, ya alan çubuk gibi olursa, alan çubuk gibi olursa ne yapacağız?
alan geliyor, alan geliyor, kaç, vallahi kaçıyor. Adam bizi mecburen vuracaktı. Bak şurada yerde yatan gördüm.
Gördün mü?
Sormuyor.
Şu. Yo. Nerede bu? Oğlum vurulacağız. O ne?
Kaya pitonu, kaya pitonu buldum.
En iyi vuruşlar listesi.
Buradaydı toprak.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz. Ama bu kutlamayı da yapmadan videomu bitirmem. Kutlamayı yapmadan videomu bitirmem.
Hadi gel.
Biz kankito muyuz? Biz neyiz?
Bekle. Evet, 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 evet. kırk iki artı aldım.
İki Arkadaşlar videomuz buraya kadardı.
kırk iki, kırk iki.
Allah'a emanet olun. Hadi kendinize iyi bakın.